Bu önümüzdeki on yirmi yıl içerisinde Türk İslam Birliği kesin oluşacak. Hocamız söylemişti desinler, hatırlasınlar söylüyorum. Yani her yıla dikkat etsinler. Tamam, acı da çile de çok olacak. Bu doğum sancısıdır. Fakat doğumda mükemmel olacak. Çok güzel be, nur topu gibi İslam bütün dünyayı ışıtacak. İnşallah İslam ahlakı hakim olacak. Mehdi'nin zuhurunu görecek İslam alemi. Ee, Hazreti İsa'nın nuzulünü görecek. E, nefes kesecek bir medeniyet, nefes kesecek bir mutluluk çağına doğru giriyoruz. E, bu kadar çile ve bu kadar acı, bunların hepsi hadislerde belirtilmiştir. Bu çilelerin hepsi e, bir doğumun sancısı olduğu çok detaylı anlatılmıştır. Hiç tedirgin olmasınlar. E, Türk alemi de, Arap alemi de, diğer kardeşlerimiz de hepsi mutlu ve müreffeh bir dünyaya doğru gidiyorlar. Amerika'nın da canı yanıyor bundan. Amerika'da huzura kavuşacak. Onların üstündeki çile de kalkacak. İsrail'in üstündeki çile de kalkacak. Ve bölgenin tamamı rahatlayacak. Yani bu günlere doğru gidiyoruz. E, fakat bu şeyde tabii kenetlenmemiz çok önemli. Bütün e, Türk milliyetçilerinin, milliyetçi mukaddes kesimin, Atatürkçülerin aklı başında sol kesimin, e, tutarlı olan sol kesimin e, de bu konuda e, kardeşlik bilinci içerisinde hareket etmesi çok önemli.